Baromuz İnsan Hakları Merkezi tarafından hazırlanan İnsan Hakları Haftası dolayısıyla e, İnsan Hakları Haftası dolayısıyla hazırlanan panelimizin ikinci gününde e, öncelikle Reyhanlı ve Diyarbakır katliamları, ikinci oturumumuzda da Suruç ve Ankara katliamlarını bugün tartışacağız. E, bu kapsamda e, ilk bölümde e, panelimizi yönetmek üzere İnsan Hakları Merkezi Başkan Yardımcımız Sayın Utku Tatar'ı alkışlarınızla davet ediyorum. Konuşmacılarımızdan Reyhanlı katliamı ile ilgili davanın avukatlarından Sayın Sevinç Hocaoğulları, Diyarbakır katliamı ile ilgili davanın avukatlarından Diyarbakır üyesi Sayın Meslektaşım Avukat Mehmet Öner ve Diyarbakır katliamında hayatını kaybeden Necati Kural'ın ağabeyi Sayın Hayati Kural'ı çağırıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Panelimizi Onur Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli katılımcılar, değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Panelimize gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Reyhanlı katliamı ve Diyarbakır katliamını ilk önce panelimizde inceleyeceğiz. Avukat Sevinç Hocaoğulları Reyhanlı davasının avukatlarından Ahmet Kural. Ahmet Tuna ailevi sebeplerle ne yazık ki gelemedi. Ahmet Tuna yerine yine Reyhanlı'nın e, mağdurlarının tarafından hazırlanmış bir video var. İlk önce o videoyu izleyeceğiz. Daha sonra Sevinç Hanım e, bize davanın aşamalarını anlatacak. Daha sonra Diyarbakır katliamının mağdurlarından Hayati Kural ve e, davanın avukatlarından Mehmet Öner'i e, bizi bilgilendirmesini isteyeceğiz. E, hepinize geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. <clears throat> Şimdi e, videomuzu e, izleyelim isterseniz Reyhanlı davasının mağdurları için.
Aslında mahkeme için de aynı şeyi konuşuyorduk. Ee, kendi sohbetlerimizde de. Böyle katliamlarda, böyle insanın canını yakan, insanın canına değen olaylarda en değerli söz canı yananın sözü oluyor. Biz e, sizlerden şunu duymak isteriz. Yani bu Reyhanlı davasına siz nasıl bakıyorsunuz, nasıl görüyorsunuz? Örneğin burada bu yargılanan bu ekip ceza alsa sizin içiniz soğuyacak mı? Ya bu katliamdan sonra sizin hayatlarınızda neler değişti? Söz sizin, söz serbest. Ee, biz sizin hem duygularınızı hem düşüncenizi davaya dair, yaşama dair, hayatınızda neler oldu, neler değişti. Ee, bir duymak, dinlemek isteriz. Ee, ben size bırakıyorum sözü. Bir kendinize tanıtarak böyle elden ele mikrofonu geçirelim.
Ben şehit kardeşi olarak yani hayatımız alt üst oldu. Ayrıca hayallerimiz yıkıldı. Yani sadece şehitlerin gitmesiyle bitmedi bu olay. Yani hayatta kalan insanların da canını yaktılar. Ciğerimizi yaktılar. Beni abimden mahrum ettiler. Hayallerimden mahrum ettiler. Yani dünyamızı soğuttular bize. Yani nasıl desem bilmiyorum. Yani öyle bir şey oldu ki hakikaten anlatılmaz yaşanır. Yani bunu her adam anlayamaz. Benim tek isteğim adalet yerini bulsun. Eğer adalet varsa Türkiye Cumhuriyeti'nde cezalandırılsınlar bunlar. Yani adalet yerini bulsun. Ben tek bunu diyorum. Ahmet Merter Cüneydoğlu.
Adım Veysel Sevmez. Reyhan'daki pa- birinci patlamanın olduğu bölgede post belediyenin yanındaydım. Bombayla aramda beş metre vardı. Yaralandım. Birçok ameliyat geçirdim. Şu an kolumda, sağ kolum ve sol ayağımda yaralanmalar ve fiziki kayıplar mevcut. Hayatı engeli teşkil eden çok yaralarım hani var. Artı buradan hani göğsümden bir ameliyat oldum. İçimden cam parçası çıkardılar. Halen evde onları saklıyorum. Neden saklıyorsunuz derseniz ben acımı unutamam. Sadece benim acım da değil. Reyhan'ın acısıydı bu. Bu acı hani suçlular, bu suçu işleyenler, sanıklar hani cezalandırılsa on yıl, beş yıl içimi soğur mu? Hayır. Çünkü hiçbir annenin, hiçbir babanın gözyaşını dindiremez. Acısını dindiremez yani. Büyük acılar yaşadık. Biz Reyhanlı halkı olarak tepkimizi fazlasıyla göstermek isterdik. Medya bunu kapattı. Önünü engelledi bir şekilde. Davayı yerden yere sürdüler. Arkasında durmayan kişiler de oldu. Büyük vekil dediklerimiz oldu olmadı değil. İsterdik ki onlar da arkasında dursun. Savunsunlar bizi isterdik. Tam karşı oldular bize. Olanlar da oldu. İs, isim vermeyeceğim. Halkımız, Reyhanlı halkı, Hatay halkı. Bunların kim olduğunu çok iyi biliyor. Herkes kimin nerede ne yaptığını da çok iyi biliyor. Ama yapmasınlar. Hele ki bu zamanda böyle bir acı, iki yılı geçmiş üzerinden Acımızı her zaman biz kendi kendimiz tazeliyoruz. Hani bir halka sorduklarında Reyhan'la, Reyhan denince aklınıza ne geliyor? Kimin aklından Adana'nın bir ilçesi geliyor diyor. Hani Reyhan'la o kadar unutturmuş ki medya. Peşine düşmüyor, kapatıyor üstünü. Üstünü kapatmaya, örtbas etmeye çalışıyorlar. Lütfen medyaya buradan sesleniyorum. Lütfen yani Reyhanlı artık şu faillerin, gerçek failleri bulunsun. Asıl failler bulunsun istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz biz. Anaların gözyaşının dinmesini istiyoruz artık. Bir şekilde dinmesini istiyoruz.
Ben Yaşar Alyar. Eşimi kaybettim. Yedi tane evlatım var benim. İkisi ikiz. Daha iki buçuk aydan yer bastı. Bu canilerin ceza almasını istiyorum. Evet, doğru arkadaşın dediği gibi yüreğimiz soğumaz ama akşam yatarken kalkarken bunlar çok zor durumda kalıyor. Reyhan halkına da söylüyorum, duysunlar. Ee, biraz duygulu olsunlar. Her şey maddiyet değildir. Duyarlı insanlar olsunlar biraz. Şurada elli üç kişi ölmüş. Suriyeli'de yirmi kişi ölmüş. Hemen hemen seksen kişi. Şuraya gelmiş mahkemeye on kişiden gelmişik. Her şey para demek değildir. İstiyoruz birlik olsunlar bunlar. Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Ben Cevdet Çalım, ee, Erkan Çalım'ın, Hakan Çalım'ın kardeşiyim. Rahmetli annem e, üç ay dayanamadı, Aysın öldü. Yani bazı Reyhanlı arkadaşlar var, bile tanıdıklar. Diyorlar bize, diyorlar siz kaç para aldınız? yüz yani yüz yirmi beş milyar para almışsınız. Artık bunlara biz dayanamıyoruz. Bunlar utanmadan bu lafları söylüyorlar bize. Acımızı anlamıyorlar. İnşallah kendilerinin başına gelmesin ama ya yani yaşadıkları zaman bilirler bu acıları. Benim diyeceklerim bu kadar. Adalet istiyorum.
Ben Ümit Taş. Patlamada abimi kaybettim. Çok büyük bir acımız var. Sadece bu bizim acımız değil. Bu tüm Türkiye'nin acısı olması lazım. Kimse bizim peşimizde değil. Kimse umursamıyor Hatay'ı. Yani mümkünse şu Hatay'ın peşine bir düşsünler. Bunu istiyorum.
Ben Hikmet Kurtulan, oğlum Hakan Kurtulan'ın babasıyım. Ben oğlumu kaybettim Reyhan'da. Fakat benim tattığım acıyı bu yapanların ve yaptıranların da aynı acıyı tatmasını istiyorum. Adalet inşallah yerini bulacak. Başka bir şey diyecek bir şey yok yani.
Ben Ahmet Tuna, Oğulcan Tuna'nın babasıyım. Ben olayı farklı bir açıdan değerlendirmek istiyorum.
Olayın on bir Mayıs'taki olay dünyada büyük yankı uyandıran, Avrupa'nın en büyük terör olayı olduğu halde bizler sahiplen, kimse bize sahiplenmedi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi, insanlar sanki hiçbir şey olmamış gibi bize öyle baktı. Ben şunu söylüyorum. Yani can, hepimiz canlıyız. Ölenler, şey düşenler, hepsi canlı. Ama bu canların hiçbir değeri yokmuş. Kimse ben yanlış anlamasın. Özgen genç kızımız öldüğü zaman, o da bizim kızımız. Bütün Türkiye ayağa kalktı. Bir Roboski olayında Türkiye ayağa kalktı. Bir Gezi olayında Türkiye ayağa kalktı. Yani Avrupa'nın en büyük patlaması oluyor ama nedense hiçbir şey olmamış gibi. Ya bu bizi üzüyor ya. Bu bizi üzüyor. Ya bizi üzen taraf bu. Tamam, çocuklarımızı kaybettik. O acıyı biz yaşıyoruz. Ömür boyu da yaşayacağız. Yani şimdi bu yakalanan teröristler, caniler diyeyim yani. İdam edilse ne olacak, idam edilmese ne olacak? Önemli olan bu teröristlerin arkasındaki o bağlantılar benim için çok önemli. Onların da bir an önce ortaya çıkarılsın. Ancak o zaman biz tatmin oluruz. O zaman rahat oluruz. Yoksa ben idama karşı bir insanım ama bu caniler için de ben idamı da istiyorum. Yani gerektiriyormuş yani. Yani canımızı yaktılar ya. İçimizi yaktılar ya. E bir baba olarak ben ne diyeyim? Elinize sağlık mı diyeyim? İyi mi ettiniz diyeyim? Yani Türkiye'yi bu bombanın amacı neydi? Yani bizi savaşa sokmak mı istiyorlardı? Ya da bir Alevi-Sünni çatışması çıkartmak mı istiyorlardı? Biz buna kanmayız. Ben savaşa da karşıyım. İnsanları ayırmak, kamplaştırmaya da karşıyım. Alevisi olsun, Kürdü olsun, Çerkez olsun. Biz hepimiz kardeşiz. Birbirimize sahip çıkacağız. Savaş ne getirmiş millete? Hiçbir şey. Savaş çünkü cinayettir. Savaşın ikinci bir yüzü var. Ganimettir. Savaş bir pazardır ya. Yani biz o pazarın kurbanları mıyız?
Biz acılıyız. Bizim ışıklarımız saat sekizde sönüyor. En mutlu olacağımız anda en kötü duruma düştük. Yani bunun suçlusu biz miyiz? Ben şunu söylüyorum. Devletime, hükümetime, muhalefetime, herkese sesleniyorum. Bize sahip çıkın. İkinci bir olay, beni üzen tek bir olay daha var. Terör herkesi kapsar. Biz Hataylı olarak on tane milletvekilimiz var. Hiçbir zaman yanımızda yer almadılar. Bakın dikkatinizi çekeyim. Partiyi ayırt etmiyorum. A, B, C demiyorum. Filan parti demiyorum. Ama neticede Hatay milletvekilisiniz. Yani biz, bu olayda bize sahip çıkmayacaksınız da ne zaman sahip çıkacaksınız? Sayın vekillerim, sizler bizlerin milletvekilimizsiniz. Sizler bizim ağzımız olacaksınız, kulağımız olacaksınız, gözümüz olacaksınız. Ama maalesef unutulduk. Bir kenara itildik. Biz bunu hak etmedik. Teşekkür ederim.
Evet, bu videoyu e, panele yetiştiren Avukat Deniz Özbilgin'e teşekkür ederiz. Şimdi Reyhanlı katliamı davası avukatlarından Avukat Sevinç Hocaoğulları'nı e, dava hakkında bizi bilgilendirmesi için sözü ona veriyorum. Teşekkürler.
Ben öncelikle devletin Tamam. Devletin katlettiği bütün canlarımızı, kardeşlerimizi, yoldaşlarımızı anarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün de aslında ülkenin pek çok noktasında çatışmaların, katliamların sürdüğü bir süreçte insan haklarını, devletin katliamlarını konuşacağız. Elbette ki bir amaç çerçevesinde az önce aileler, Reyhanlılı aileler de ifade ettiler bir şekilde adalet taleplerini. Bugün Suruçlu ailelerimiz yanılmıyorsam programları devam ediyor. Onlar da gerek Gar, Ankara katliamının yaşandığı yerde gerek meclis önünde adalet taleplerini dile getirdiler. Burada yaptığımız etkinlik bir yanıyla bu katliamların arkasındaki gerçeği görünür kılmak için bir çaba, bir yanıyla unutmamak, unutturmamak için bir çaba, bir yanıyla da aslında yitirdiğimiz bütün canlara verdiğimiz bir sözün, evet sizin talep ettiğiniz barışı, evet sizin talep ettiğiniz eşitliği, özgürlüğü, adaleti beraberce sağlayacağız demenin de bir aracı olduğunu düşünüyorum. Ee, bu video Bu video Suruç katliamından önce çekilmişti. Aileler dava Adana'dan önce Hatay'a, Hatay'dan Ankara'ya taşındıktan sonra Ankara'ya geldiklerinde Reyhanlı biraz daha yalıtılmış bir yer biliyorsunuz. Toplumsal muhalefetle iletişim kanallarının daha sınırlı olduğu bir yer. Ailelerin daha çok beklentilerinin hani bize sahip çıkın, Reyhanlı çok çabuk unutuldu. Bunu da dile getiriyorlar. Bunun da farkındayız. Suruç katliamından önce ifade etmişlerdi. Bunların yaşanmasını, yeniden yaşanmasını istemiyoruz. Bu acıyı kimsenin tatmasını istemiyoruz diye belirtmişlerdi. Ee, Reyhanlı katliamı için Avrupa'nın en büyük katliamı diye özetledi Oğulcan'ın babası. Biz de hani Türkiye'de elbette şimdi İnsan Hakları Haftası'nda yine Maraş katliamı, Çorumlar, Sivaslar pek çok şey yaşadı bu ülke. Türkiye halkları çok fazla katliam yaşadı ama bu tip toplu katliamlarda ilk kez karşılaşmıştık ve bu bir daha olmamalı diye düşünmüştük. Peşinden Suruç oldu, peşinden Ankara katliamı oldu ve artık en büyük katliama ilişkin şeyleri bu çıtayı gittikçe e, bu katliamları örgütleyenler yükseltmiş oldular. E, Reyhanlı katliamı olduktan sonra ben şimdi bu katliamları nasıl özetlem, birbirine bağlayan şey nedir diye sorduğumuzda belki buradan başlamak anlamlı olabilir. Hepsinde devletin sorumlu olduğu katliamlar. Yani hangi düzeyde tutarsanız tutun en iyi hallisi göz yumduğu katliamlar. Yani doğrudan örgütlediği veya göz yumduğu katliamlar olarak belki özetleyebiliriz bu katliamları birbirine bağlayan şey. Reyhanlı katliamı olduktan sonra Recep Tayyip Erdoğan elli üç Sunni vatandaşımız öldü diye bir açıklama yapmıştı. Orada Sunni vatandaşımız öldü vurgusunu yaparken herhalde yani bu tesadüf eseri söylenmiş bir şey değildi. Ahmet Tuna sözleriyle aslında yanıt veriyordu. Neden gerçekleşti bu katliam? Bizi savaşa mı sokmak istiyorsunuz? Alevi-Sunni çatışması mı yapmak istiyorsunuz dedi. Ama aynı katliamcı zihniyet, Reyhanlı'da elli üç Sunni yurttaşımız öldü diyen zihniyet, Reyhanlı'da aileleri Suruçlu ailelerle, Suruçlu aileleri Ankara katliamı aileleriyle kan kardeşi yaptı. Bizi ortak bir davada birleştirdi. Bizi barış davasında birleştirdi. Bizi kardeşlik davasında birleştirdi. Bizi adalet arayışında birleştirdi. Ee, hani elbette şimdi Reyhanlı katliamı birazdan hani Diyarbakır'a ilişkin, Suruç'a ilişkin, Ankara katliamına ilişkin konuşacağız. Reyhanlı katliamında benzer süreçlerden geçtik. Bir katliam gerçekleşti. elli üç yurttaşımızı kaybettik. yüz yirmi sekiz kişi yaralandı. Elbette ki bu sarılabilir bir yara değil. Biz kendi aramızda bu yarayı nasıl saracağımızı, bu katliamlarla nasıl hesaplaşacağımızı konuşuyoruz. Ama çok büyük bir katliam yaşandı.
E, ve benzer süreçlerden geçtik. Diyarbakır'la, Suruç'la, Ankara katliamıyla benzer süreçlerden geçtik. Nasıl süreçlerdi bunlar? Katliam oldu, hemen soruşturma süreciyle ilgili kısıtlılık kararı alındı. Yayın yasağı kararı alındı. Bu kısıtlılık kararları ve yayın yasakları bizim alışık olmadığımız kararlar değil. Yayın yasağı daha sonra oradaki yerel gazetecilerin ve ailelerin itirazlarıyla beraber kaldırıldı. Ancak e, dava açılana kadar biz Reyhanlı katliamındaki soruşturma süreci hakkında bilgi sahibi değildik. E, Reyhanlı davası açıldıktan sonra kısıtlılık kararının hangi gerekçeyle alınır, alındığını zaten biliyorduk, görmüş olduk, hepimize gösterdiler. Çünkü davanın açılmasına kadar geçen yaklaşık bir yıllık sürede aslında devlet katliamdaki kendi sorumluluğuna ilişkin bilgileri ne şekilde, nasıl, nereye kadar bizlerle paylaşacağını, hangi bilginin açık edilebileceğini, hangi bilginin saklanabileceğine ilişkin sonuçta bir düzen yapıldı ve o düzen çerçevesinde bir iddianame çıktı. İddianamede, iddianame Reyhanlı katliamını nasıl görüyordu? Şöyle küçücük bir paragrafla başlıyordu. sekiz Mayıs tarihinde gelen bir ihbarda bir katliam gerçekleşeceği, bu katliamı gerçekleştirecek kişilerin e, sınırdan onun da geçeceği, daha sonra bomba düzeneklerini hazırlayacak kişinin geçeceği ve bunların katliamı örgütleyeceğine ilişkin bir istihbarat bilgisi gelmişti Hatay Emniyeti'ne. Hatay Emniyeti'nin bu istihbarat bilgisi çerçevesinde önleyici bir takım işte izleme, dinleme kararları alındığını ve bu çerçevede bir takım çalışmalara başlandığını, ancak ne yazık ki katliamın önlenemediğini söyleyerek e, katliamda sorumluluğu olan, bir şekilde katliam süreciyle ilişkilendirilebilen otuz iki kişi hakkında bir iddianame hazırlandı. Hala bu e, dosya kapsamında yargılanan sanık